Benim adım Ömür, ömrün yazgısında gurbet. Kanayan yarama merhem, bir dokunuş ve dinmeyen hasret. Koy başını omzuma sevdiğim, hüzün penceremde hayallerimi seyret. Masmavi gökyüzünde beyaz kanatlı güvercin gibi özgürlüğü hayal et. Benim adım aşk, içimi ısıtan yüreğim var sevdiğim bu sabır bedenimde. Prangalar vursalar da ayağıma, ben her gün nefes alıyorum seninle. İçimde kocaman umutlar var, yorganıma sarılır gibi sarılıyorum her gece. Kapatırken gözlerimi, yüreğimde huzuru, aşkı görürüm o ışıltılı mehtaplı gözlerinde. Benim adım sevgi, dünyaya gelişiyle aşılandı bedenime sonsuz sevgi. Can sevdiğimle sımsıkı sarılıp öğretti bize hayata gülümsemeyi. Onunla canlanır yüreğim, uslu narin kızımın sevgi doludur yüreği. Hayat doludur can kızım, varlığı, huzuru unutturur bana tüm kederleri. Benim adım Vefa, üç günlük dünyada unutanlar gibi unutmadım vefayı. Canımın içi sende gördüm vefayı, sende gördüm içindeki kocaman aşkı. Beynimde mıh gibi durur fedakarlığın, sen yeşerttin yüreğime vefayı. Senin adın vefa, senin adın aşk, senin adın sevgi. Gönül bahçesine dönüştürdün dünyamızı. Gönül bahçesine dönüştürdün dünyamızı.